Anam yoruldum la. Ha, oğlum boynum acıdı. Vallahi boynum acıdı. Başlasın artık yarış. Ha, şöyle başladı. Allah gülüm gülüm gülüm. İlk yarışımda herkesi geçeceğim. Kimse beni geçemez. Ana herkes beni geçti ya la. Arkadaşlar beni bekler misiniz? Çok hızlı gidiyorsunuz ya. Bu kadar hızlı gitmeyin. Ana şuna bak nasıl hızlı gidiyorlar. Oğlum tur attılar lan benim üstüme. <laughs> Peki bunu siz istediniz arkadaşlar, biliyorsunuz yarışlarda kimse beni geçemez. Onun için elimden gelen her şeyi yapacağım. Yalnız videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir önceki videomuza 30 bin tane like gelmiş. Beni çok mutlu ettiniz. Bu videoya en az 50 bin tane like gelsin arkadaşlar. Geliyorum. <laughs> Tuvalet olmak çok zor. Ben ayaklarım olmadan nasıl koşuyorum ya? Şuna bak, tuvalet incinden kafam çıkmış koşuyorum arkadaşlar. Herkes de yanımdan hızır vızır geçiyor ya. Hiçbirine yetişemiyorum. Benim birazcık para biriktirip pet açmam lazım. Pet açtığım zaman bunların hepsine yetişeceğim arkadaşlar. Şurada hediye al falan diyor lan. Onlar ne ki? Onları da alırız. Tamam, sorun yok. Şu anda 69, 70, 71. bölüm geçtim. 72 iyi. Güzel güzel sayıyoruz. Şurada iddia et diyor. Aa 50 tane şey geldi. Tamam arkadaşlar, dakikalar geçtikçe buradan da hediyelerimiz geliyor. Onları da toplarız. Ondan sonra da hepsini geçeriz. Şu anda geçemeyeceğiz gibi ya. Daha ilk satırı bitiremedim arkadaşlar. İlk satırı bitirseydim ikinci, üçüncü bölümü geçecektim. Adamlar vızır vızır, şuna bak ya, nasıl hızlı gidiyorlar bunlar böyle. Demek ki çok iyi petleri var. Keşke benim olsa. 5 saniye kaldı. 4 saniye kaldı. Ben kaçıncı bölüme kadar geldim arkadaşlar, bakayım bir. 97 diyor. Hadi lan 100'ü tamamlayayım bari. 98'e gelemeden öldük. Birinci yumurta 30 para. İkinci yumurta 250 para. Üçüncü yumurta da 1K para arkadaşlar. Burada da tabii ki Robux'lu petler var ama ben bundan alacağım arkadaşlar. Şu anda hiç vallahi uğraşamam. Robux'lu alayım bir tane, ne gelecek çok merak ediyorum. Hemen verelim 150 tane Robux'umuzu. Gitti canım yanıyor canım. Robux'larım gittikçe canım yanıyor. Oğlum çok güzelmiş lan bu. Geliyor kral. Haydi oğlum. Alien Bird diyor. Epic geldi. Güzel. Hemen takalım, hayvanlarımız neredeydi? Burada Alien Bird diyor. Artı 16K verdi arkadaşlar. Tamam süper. Şunu taktığımız zaman ne oluyor? Bakalım taktık mı? Aha taktık vallahi. Tamam arkadaşlar. Bundan sonraki yarışta kesin birinci olacağım. Hızım da 2K'dan 19K'ya çıkmış. Şöyle bir deneyelim. Abi nasıl hızlı gidiyor? Oğlum ne oluyor lan? Aa, çok hızlı gidiyor. Güzel de para biriktiriyor. Vay be. <laughs> Ve ikinci kısmı da bitirdim. Arkadaşlar orta alana geldim. 13 saniyemiz kaldı. Bir sonraki yarışta büyük ihtimal sonuna kadar gideceğiz. Sonuna kadar gittiğimiz zaman da iyi para gelecek. Ondan sonra da petleri açacağız. Haydi bakalım oğlum, 6 saniye kaldı. Bakalım kaçıncı bölüme kadar gidebileceğiz. Şu ortayı geçseydik ya bari. Az kaldı. Çok az kaldı. Geçmek üzereyiz. 2, 1. Geçemedik.
Geçemedik.
Sıralamada ismim var mı? Yok. Go. Oğlum çok yoruldum. Oğlum çok iyi para kazandım. Ha arkadaşlar Rebirth falan vardı lan. Dur bir saniye. Rebirth yaptığım zaman öbür bölüme atlayabiliyorum. Rebirth diyelim, evet diyelim, ne diyor? Her şey gidecek diyor, gitsin. O ana. Rebirth oğlum para gitti lan. Oğlum 30 bin lira para biriktirmiştim ya. Neyse Rebirth açtık en azından. Şimdi şekerli bölüme geçelim arkadaşlar.
Hemen şuradan E'ye basalım. Oo, nereye geldik? Arkadaşlar Şeker Adası'na geldik. Çok iyi. <laughs> Tamamdır. Çok sevdim ben burayı arkadaşlar. Burada kaç kişi var? 3-5 kişi var. Tamam şimdi ben bunlarda geçeceğim arkadaşlar. Oha oğlum buradaki Robux'lar Mobux'lar daha pahalıymış ya. 800 Robux'lar pet mi olur? Neyse artık buradan para kazanırız arkadaşlar. Para kazandığımız petleri açarız. Onları da deneyeceğiz. Şimdi Orta Çağ Adası varmış. Oraya da gitmek için 5 tane rabbit var. En son oraya da gideceğiz arkadaşlar. Şimdi yarış başlıyor. Evet geliyorum bakalım. Oğlum ya buradakiler çok hızlı yalnız ben çok hızlı gitmeye başladım. Abi para nasıl çoğalıyor? Yok artık. 2-1 oldu, 3-1 oldu, 4-1 oldu. Abo! Çok iyi çok iyi. Ben buradan parayı kazanırım arkadaşlar. Şu anda daha 20 saniye oldu. İkinci tura geçtim. Bakalım sonuna kadar gittiğimiz zaman ne kadar para gelecek. Yalnız şunu da demeden geçemeyeceğim. Şu yakışıklılığa bakın ya. Gözlüğe bakın, saçlara bakın. Çok yakışıklıyım la arkadaşlar değil mi? He? Oğlum ya ne oluyor lan? Rüzgardan var ya yüzüm dalgalanmaya başladı. Oğlum bayağı hızlı gidiyorum şu anda var ya 68 bin kilometre hızla gidiyorum. O nasıl bir hızla böyle? Lan oğlum ben kendime bakacağım diye bir tura geçmişim ya. Üst turda geçmişim. 50 bin tane altınım var. Yok artık ne kadar para birikmişim. Şu anda bir üst tura daha geçtik. Arkadaşlar şu anda var ya yardıra yardıra gidiyorum. Belki de birinci olmuşumdur. Şöyle sona kadar geldiğim zaman bakalım ne kadar para gelecek. Abi oraya da geçtim. Paracıklar paracıklar. Ve 20 saniyemiz kaldı arkadaşlar. Yaklaşık bir 5-6 kere sonuna kadar gittim bitirdim. İyi de para biriktirdik. Şu anda 300 bin dolarımız var. Allah'ım çok seviniyorum ya. Bunu da bitirdikten sonra hemen gideceğim pet açacağım arkadaşlar. Değişik değişik petlerin gelmesi lazım. Şu karşındaki pet de bedavadan verdi. Nasıl verdi bilmiyorum ama direkt geldi arkadaşlar yüzüme. O da hızlandırdı beni bayağı. Şu anda 70 bin kilometre hızla gidiyorum. Ve bitti. Arkadaşlar bitişimize de geldik. Bakalım bir 350 bin tane para biriktirdik. O zaman artık pet açabiliriz. Abi 800 Robux da çok ya. Allah'ım bana yardım et. Ben bunu nasıl alacağım? Anam ne oldu lan? Aa, takas isteği mi? Aa, Allah'ım yardım ediyor. Ha, oğlum ya dua ettim hemen kabul oldu. Ne vereyim ki ben? Şu bokuyu vereyim arkadaşlar. Hazır diyelim. Evet diyelim. O bana ne veriyor? Abi uzaylı muzaylı verdi. Ya bu kadar bana verme ama hazır hazır hemen gönder. Abi bu nasıl petler verdi bana? Hızım şu anda 70 bin 200 bine çıkmış. Ne oldu oğlum hıza bak ya. 205 diyelim arkadaşlar. En iyisini taksın bakalım şimdi. Evet bunlar en iyisi sanırım. Şöyle bakalım bir 338 bin mi? Arkadaşlar şu anda 338 bin kilometre hızla gidiyorum. <laughs> Bunlar nasıl petler la? Oğlum ya en iyi petleri verdi. Babicileri seviyorum arkadaşlar. Beni de seviyorlar. Allah hızlı hızlı gidiyorum. Abi daha kabul et diyor. Oğlum dur gönderme lan. Anam çok hızlandım. Çok hızlandım. Geçti çok hızlandım. Bu petler beni coşturuyor ya. O kadar hızlı gidiyorum ki arkadaşlar. Deli gibi para geliyor. Şuna bak 500 bin dolar oldu. Ben şimdi gideceğim. Onlardan bir tane pet açacağım. Bakalım yani aldığım petlerden daha iyi bir şey çıkacak mı? Çok merak ediyorum şu anda. Hoppa geldik hatta. 1, 2, 0 bitti. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi şuradaki pet ne kadardı? 500 bin dolardı. Hemen bir tanesini açalım arkadaşlar. Bakayım bir güzel bir şey çıkarsa bir daha deneyeceğiz. Allah bu da güzelmiş lan, rengarenk pet. Haydi bakalım ne geliyor? Sıradan geldi la. O kadar açtık da sıradan mı geldi? Zaten trade yaptığım petler daha güzeldi arkadaşlar. Bu da en kötüsü çıktı. Bakayım 205 diyeyim, en sonunda kaldı arkadaşlar. Boştan yere verdik 500 bin dolar açtık. Onun yerine keşke rebirth yapsaydık. 5 tane rebirth yaptığım zaman öbür tarafa geçeceğim. Neyse tamam onu da deneyelim arkadaşlar. Rebirth için bakalım bir. Evet çok çalışmam lazım. Çok. Şu 6 saniye diyor, yukarıdan bir şey çıkacak herhalde. Bakalım bir arkadaşlar. 3 saniye, 2 saniye. Haydi oğlum güzel bir şey gelsin. Acaba döndüreceğiz mi? Şimdi diyor uzay yumurtasını alabilirsin. Hangisi o? Yukarıdaki mi? Tamam şuna bir basalım arkadaşlar. Al diyelim. Allah ne geliyor? Allah yumurta. O ne lan? Oğlum yarışırken değişik bir yumurta açıyorum. Oydu.
Abi mistik kraliçe uzay ne oldu oğlum, ne çıktığını da anlamadım ben. Ha arkadaşlar evcil hayvanlar şuradan en iyisini tak diyelim bir. Bu ne kadar ki gücü, onu merak ettiğim, şöyle yapalım bir. Abi 3. sıraya koydu. Bedava pet geldi ya. Hızım 300 bin diye bakalım ne kadar olmuş. 500 bin oldu. Yuh 200 bin hız geldi <laughs> arkadaşlar. Şu anda var ya deli gibi para kasıyorum. Hızlı hızlı geçiyorum. Mükemmel. Buraya da geçtiğimize göre hemen bir tane rebirth yapalım arkadaşlar. 150K'da rebirth yaptık. Evet diyelim, hepsi gidecek vallahi. Şimdi 500K yapmamız lazım. Oğlum ya 500K'yı ben nasıl biriktireceğim? Artık sizin için yapacağım arkadaşlar. Sona kadar gitmem lazım. Çünkü o adadaki petleri çok merak ediyorum arkadaşlar. 20 milyonluk falan pet varmış. Onu belki açamam ama 5 milyonluk peti açacağım. Ondan sonra size göstermem lazım. Gösterdikten sonra da videoyu bitireceğim. Şimdi hızlı bir şekilde rebirthlerimizi yapalım. Birikti, birikti, diğer rebirth birikti. Hop, şöyle sıfırlar alalım arkadaşlar. Ondan sonra bitireceğim. Şu anda o kadar hızlı gittiğim için 100 bin 100 bin para geliyor ya. Mükemmel. 3, 2, 1. Oğlum ben şimdi de rebirth yapabilirdim. Niye bekledim ki? Neyse arkadaşlar şuraya gelelim hemen. Rebirth'imiz nerede? Bir saniye bakayım bir. Tamam, rebirth'e basalım. Tıklayalım şöyle. 500 bin rebirth yaptık. Oh 2 tane. Oh 3 tane rebirth oldu. Şimdi 1 milyonu yapacağız arkadaşlar. Onu da bir koşuda yaparız. 5.yi de yaptıktan sonra Orta Çağ adası açılıyor. Mükemmel. Devam edelim. Işık hızını geçtim. Şu anda konuşamıyorum. Ağzım yanıyor. Işık hızını. Rebirth geliyor, rebirth, la lele la lele. Arkadaşlar 1 milyon olmak üzereyim şu anda. 1 milyon olduğu zaman bir rebirth daha yapacağım. Kalacak bir tane rebirth'imiz, hemen gelsin oğlum. Haydi lan gelsene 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 gelsene. Şu anda var ya aşırı hızlı gidiyorum. Evet rebirth'imizi de yaptık arkadaşlar. Şu anda 4 tane rebirth'imiz var. Bir tane kaldı. 2 milyon da ben hızlı bir şekilde biriktiririm şimdi. Ulan güya hızlı biriktirecektim. Bir saattir koşuyorum arkadaşlar. Sonunda 2 milyona geldi. Az kaldı. Rebirth'imizi de yaptık. Evet vallahi bunu da yaptık arkadaşlar. Şimdi yeni yere geçeceğiz. Orayı da çok merak ediyorum. Oradaki petlerden açacağız. Bakalım neler gelecek. <laughs> Vallahi çok iyi oldu. Şimdi son koşumu da yapıyorum. 17 saniye kaldı arkadaşlar. Bunları sizin için yaptığım için hemen şu anda bir tane like atıyorsunuz videoya. Bak 10 saniyeniz kaldı. 10 saniye içinde lütfen yorum yapın. Like atın, bir şeyler deyin ya. Yorumlara yazın. Baba abi seni çok seviyorum deyin. Hemen yorumlarınıza cevap vereceğim. 6, 5, 4. Bitmek üzere. Haydi oğlum bitsin. Daha hala para biriktiriyor bu. <laughs> Tamam arkadaşlar. Aa, uzay yumurtası geldi. Dur alabiliyoruz mu onu? Dur öbür tarafta alayım bir saniye. Dur lan heyecanlandım şu anda. Hatta hiç öbür tarafa geçmeye gerek yok arkadaşlar. Madem verdiler bedava alalım uzay yumurtasını. Bakalım bu sefer güzel bir şey çıkacak mı? Haydi oğlum efsanevi çık. Epik çıktı. Bir önceki daha iyiydi arkadaşlar. Bakalım bir hatta şuradan Equip Base diyelim. Yok bunun hızı güzel değil. Bunlar iyi arkadaşlar. Bunlar dursun, tamamdır. Şimdi son bölüm olan Orta Çağ'a geçelim arkadaşlar. Hatta son bölüm değil de ondan sonraki imkansız geçmem. 8 tane falan rebirth yapmam geçiyor hologram bölümüne. Allah değişikmiş lan burası. Burada kimse yok. 2 kişi var. Arkadaşlar 2 kişi var. 20 milyonluk yumurta var. O kadar da biriktiremem arkadaşlar. 5 milyonluk yumurtadan deneyeceğiz. Hatta şöyle bir 10 milyon falan biriktirebilirsem 2 tane yumurta açacağım. Ondan sonra da videoyu bitireceğim. Go go. Hıza bakın hıza. Hıza bakın hıza. <laughs> Oğlum rakamlar nasıl geçiyor hiç göremiyorum bile ya. İlk başladığımızda yavaş yavaş gidiyorduk arkadaşlar. Şu anda aşağıda gördüğünüz gibi hızlı hızlı hemen üst kata geçtik. Bir sonraki kat ve deli gibi para geliyor. Herhalde her bölüm geçtiğimiz zaman 1 milyon falan gelecek. Tamamdır arkadaşlar. Ben burada hemen bir 10 milyon biriktirip ondan sonra da yumurtalarımızı açalım. Ve 10 saniye kala 10 milyon tane altın biriktirdim arkadaşlar. Şimdi 2 tane 5'er milyonluk yumurta açacağım. İnşallah güzel şeyler çıkar. Bu kadar uğraştık ya, bari bir şeyler çıksın.
3 saniye kaldı, 2 saniye kaldı. Deli gibi gidiyorum şu anda var ya. İlk sıralamaya girdim herhalde. İlk birinci veya ikinciyim arkadaşlar. Oh be, 10 milyonu biriktirdim. Şuradan gidelim hemen 5 milyonluk yumurta daha açalım. Altın sarısı yumurta. Çok güzel. Oo, bir arkadan bir şeyler geldi. Sıradan geldi lan. Onun için mi uğraştık bu kadar? Arkadaşlar sıradan geldi. Bir saniye, sıradan ne kadarmış? 150K diyor. Şunlar 250, 120. Aa, sıradan da iyiymiş. Hemen başa koyduğumuz zaman tamam. Sonuncu sıraya geldi. O sıra arkadaşlar. Bir tane daha açalım şöyle. Bir 5 milyonumuz daha var. Bu altından bakalım ne gelecek. Epik mepik gel oğlum, bir şey gel. Epik geldi. Gece yarısı. Vay be, bundan iyi geldi arkadaşlar. Hemen bakalım evcil hayvanlarımıza, sıralamada var mıyız? Yokuz. Çok ilginç. Her neyse arkadaşlar, şuradan evcil hayvanlardan nerede gelmişti epik bakayım bir. Equip 5 dediğim zaman evet en başa geldi. Kırmızı uzaylı blok ejderha diyor arkadaşlar. 150K'sı var. 170K'sı var. Şu anda 720K'm var. Oh be, yoruldum yemin ediyorum, sabahtan beri sırf sizin için yarıştım arkadaşlar. Yeter bu kadar artık, daha yarışamayacağım. Ama bence gayet başarılıydık. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağda soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize bakın, görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.